Yaşamak hep bana tahribat, tadilat, rap manidar olur habitat. Kulakta sayedar tek dostum odur, oluk oluk kan akıyor her tarafımdan. Otur otur nereye kadar ha? Soru sorun ot gibi yaşamdan iyidir. Her zaman ben sana bunu söylerim. Eylemdir güzellik, bir de gözlerin. Kararlar Rus ruleti, Galata'nın üstündeyim. Hadi şiir yaz kültürlenip üzdüm deme, gün yüzü görmedin hiç, ben özür dilerim. Rahatımı bozma, ağzını topla, bahsetme Bazarov'dan, haklısın ama karakolda karakoyla konuştuk baya soldan. Azov veya Wagner hepsi de tam ters teşhis, hep matem çünkü plan yok, meclis tiyatro eşsiz plankton, baştaki diktatör katliam şampiyon. Olamaz asla şahpiyon, şah halk ayağa kalk ve de şahlan, yaranı sar yere bakma, bunu yap onlar tepetaklak. Binaenaleyh, divane kale, silah hep ateş, bende kalemdir. Katlime ferman verildi ve kodes görünse de umut dişidir, o bende haremdir. İnsanlar ölür, fikirler yaşar, kindarlar görür, içinde savaş, isyandan dönün, doğmaz hiç sabah, unutma güneşi söndüren onlar. Suruçta suçu var buluttan yağan yağmurda temizlemez onları huduttan umutlar, çağırdık, bağırdık, asıldık, sanma yanıldık. Kutsal toprak bizi sevdi, ikilettik sanma, uysal noksan milliyetçi gizi tenkit etti, çıktık ortaya aniden. Sahiden badire katil hep sever, mazine bakarak ol bele güçlen hanife biziz. Kızıl ülgen dönem geldi artık kale yuga, yapma yoga, boşa stoğa, yemek değil bilgi stokla, ilgi stoplar, ilmi bırakma, silgi pranga kirli travma.